Merhaba oyun severler, merhaba sevgili canlarım. Bir Dünya Oyun kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşim. Evet, Vlad ve Niki.
Baba, beni görebiliyor musun?
Seni görüyorum. Bir saniye, bir konuşma yapmam lazım lütfen.
Ben seni göremiyorum ama.
Vlad ve Niki serimiz hız kesmeden devam ediyor kardeşlerim. Bir aşçılık bölümümüz var galiba, değil mi Eslem? Uy, Eslem karıştı.
Seni göremiyorum.
<laughs> Eslem karman çorman oldu. Ben takayım istersen.
Neredesin? Evet.
Ay dur, buradasın.
Göremiyorum.
Bir saniye. Uy.
Arkandan tak. O zaman bir şey olmuyor.
Tamam. Tamam, taktık kardeşim. Evet, Vlad ve Niki serimiz devam ediyor arkadaşlar. Hemen yeni bölümü açacağım. Onun için bizden belli bir para istiyor, da bizde var. Aşçılık mı yapacağız Eslem burada?
Kesin bir pastanın içinde bir şey vardı.
Bilmiyorum kardeşim, ben bölümü açıyorum. Evet, bugün pasta yapmaya karar verdik. Vlad, Niki ve Emcik. Küçük Emcikli kardeşimiz. Evet, ihtiyacımız kek katmanlar ve krema. Tamam, kek katmanlar ve krema için dolap tabii ki her zamanki gibi arkadaşlar. Annemiz sağ olsun bizim bütün dolaplarımız yine kilitlemiş. Nasıl açacağız demiş. Biz de onlara yardım edeceğiz kardeşim. Hızlıca oyunumuza başlamadan önce ne yapıyoruz? Videoyu durduruyoruz kardeşim. Hemen bir tık diye abone oluyoruz. Videoya bir beğeni yapıyoruz değil mi Eslem? Ondan sonra hızlıca oyunumuza geçiyoruz kardeşim.
<laughs>
Evet, burada bir şey Eslem direkt gördü. Bu ne, domates mi ne bu?
Bunu şunun üstüne koyabiliriz belki.
Dur bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şöyle yavaş yavaş gideceğiz. Ne demiş? Tencere, yemek. Ay.
Anahtar.
Anahtar için ne demiş? 2 tane bundan lazımmış.
Ve çıktı.
Ha, bunlardan lazım. Tamam, bu bize anlatmış. Biz onları buluruz kardeşim.
Çıktı.
Sıkıntı yok.
Bir dakika, karman çorman.
Şuradan lamba aldık. Buradan oy bu sıcak. Alamıyorum. Alamıyoruz. Tamam. Bir şekilde hallederiz kardeşim. Siz merak etmeyin.
Görmüyor musun? Baba yazıyor. Tabii ki de.
Tamam, gördüm kızım, sakin ol.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Ne söyleyeceksin? Dur şuradan.
Ben bugün yanımda şeyi de getirdim.
Ne getirdin? Ver kardeşim.
Ben bugün yanımda tavşancıyı getirdim.
<clears throat> Evet, Esim'in tavşancığıyla beraber Esim bizlerle. Tamam, buradan bir anahtar aldım.
Ama gözü yok.
Ay bak bu. Ay 4 1 7. Unutma Esim 4 1 7'yi.
4, 1, 7, 4, 1, 7, 4, 1, 7, 4, 1, 7.
Tamam, unutma onları. Bu ne? Ne koyacağız buraya? Tamam, buraya bir şey koyacağız. Aa, burada
Şeyi de unuttum. Şifreyi unuttum.
yine bir şey var Esim.
Ha, yaptım.
Esim'cim.
Bilmiyorum, tavşan söylesin.
Aa, oldu. Tamam, oldu. Buradan bir anahtar ver kardeşim bize.
Teşekkürler tavşan.
Burada bir şey var mı? Tamam, buradan 4 1 7'yi unutma.
4, 1, 7.
Bak şunları da toplayalım.
Sen ne haklısın? Aa, bunu ben yapmak istiyorum.
Nasıl yapılacak ama biliyor musun?
Evet, biliyorum.
Ha, bunları yerine koyacağız.
Şunu şunun yerini değiştirsek.
Şunu şu araya atsak. Olmadı. Şöyle yapsak. Evet. O oldu kardeşim. Tamam, çok güzel.
Şimdi
Şuradan bir anahtarımızı alalım.
kesin şapkasında bir şey vardır dedim.
Şunları bir toplayalım. Tamam kardeşim. Halledeceğiz hepsi. <laughs>
Ha, bunu da ben yapayım. Bunu da ben yapayım.
Bu ne? Ne bu? Ben bilmiyorum ki.
Hazır. Ya niye elimden alıyorsun?
Bir bakayım ama bir saniye. Almayacağım. Sanki şu en altın gibi şöyle. Değil mi?
Benim önümde. Hani bakacaksın.
Bir saniye bakıyorum babacığım. Bu bir tava olacak galiba, değil mi?
Tava içinde de yumurta olacak.
Evet, doğru söylüyorsun. Yaklaştık mı sanki? Evet, oldu kardeşim, tamam. Ver bize anahtar. Şimdi neler yaptık?
Lambalarda bir şey var mı? Lambalar.
Bakalım. Tamam, şu olanlara bir bakalım. Şurada yeşil bir anahtarımız var arkadaşlar.
Evet.
Bunu açıyorum. Tamam, güzel. Aa, burada ampul almışım ben.
Ampul ne yarayacak?
Bir de burada pembiş anahtarımız var.
Bir de kirli kirli tabaklarımız var.
Kirli tabakları da çözeceğim şimdi arkadaşlar. Merak etmeyin.
Çok kirli gerçekten.
Şimdi burada bir anahtarımız daha var.
Bence bunlar limon yemiş.
Bir tane bir şey tutmuştun aklında. 7 1 4 müydü?
7 1 4
Öyle miydi?
4 1 7. Hayır 4 1 7.
Neyse, bir daha bakarız.
Hayır 4 1 7 ya.
Ya yanlışım var Eslim.
4
4 1 7 olduğuna emin misin?
1 7 eminim.
Aa, doğruymuş.
Ha.
Çok çok çok. Ne hafıza varmış sende de ya. Tamam. Şu anahtarı alamadık.
Sana aklımda tuttuğunu söylemiştim.
Şu tabakları nereye koyacağız?
Bak.
Şuraya bir havuç istedi.
Evet.
Şunu istedi. Bunu istedi.
Şunu istedim. Elimizde olanları koy işte.
Tamam. Şunu istedi. Bunu istedi. Başka eksiğimiz var mı? Bir tane bir şey eksik Eslim.
Evet.
Şu. Hah, tamam, bir anahtar verdi.
Ama şu ısını.
Aa, eldiven aldık. Eldivenle alacağız onu. Dur.
Evet.
Bak.
Çok iyi bir fikir.
Peki bunları ne yapacağız? Bunları bir şey yapabiliyor muyuz? Yapamadık. Tamam.
Şurada bir şey çıktı mı?
Şuradan almıştık zaten.
Bir bak.
Ha, tabakları yıkıyorum.
Bir bak baba.
Dur. Tabakları yıkadım.
Evet ben onu diyeceğim.
Ama bu tabaklar ne işime yarayacak acaba? Burada bir
Bir tanesi kirli kalmış.
Ha, bir tanesi kirli kalmış. Onu da yıkayalım. Tamam. Şuradan ne şifresi çıkmıştık? 81 83. Unutma.
81, 83.
81 83 kardeşim ya.
81, 83.
Açalım hemen.
81, 83.
83. Dur bir saniye, olmuşlardan bir açalım. Tamam. Şunu da açalım.
Evet.
Şimdi bu ampul ne işimize yarayacak? Bu tabaklar ne işimize yarayacak kardeşim?
Tamam, bir saniye.
O bize gülüyor.
Şimdi niye gülüyorsunuz kardeşim bize ya?
Bize gülüyorlar.
Yapacağız biz hepsini değil mi Eslem?
Gülüyorlar hala. Gülümsüyorlar.
Tabakları nereye koyacağız kardeşim? Aa, ampulü buraya mı takacağız? Tamam, oradan bir anahtar aldık. Tabakları nereye koyacağız? Şu sepetin içine koysak olmuyor.
Şu anahtardan bir kurtulalım mı baba?
Kurtuluruz. Bir tane anahtar var zaten elimizde.
Çok az kilidimiz kaldı.
Şimdi bu tabakları nereye koyacağız?
Lacivert, beyaz, pembe.
Buralar açılmıyor. Tabakları buraya koyamıyoruz. Tamam. Burada bir şey var mı? Yok. Şurada bir şey var mı? Buradan şifre.
4, 1, 7. Gördün mü?
Evet, gördüm babacığım. Bunu da yaptık. Tamam.
Baba ya. Açıp kapatıyorsun her şeyi.
Evet, bakıyorum babacığım. Tabakları koyacak yer bulamadım kardeşim ya.
Şapkalarına bir baksana.
Baktım bir şey yok. Tamam.
Benimkine de bak. Vicky.
2. Bir şey vermedi bize.
Bize ver.
Bunu hallettik. Buradan anahtarı aldık.
Bir şey kalmış. Bence şu yani bir tane kuş tüyü olmalı.
Mutlaka bir şey olmalı ya burada.
Onları da gıdıklayıp anahtar alabiliriz.
Allah, öyle mi diyorsun?
Öyle bir şey olabilir.
Aa, tabağı buraya koydum Eslem.
Anahtar verecek.
Tamam. Ver kardeşim anahtar. Tamam.
Zaten belliydi.
Tamam, onu da açalım kardeşim. Ama iki tane anahtarımız kaldı.
Lacivertle pembe.
Lacivert ve pembe anahtarımız kaldı kardeşim. Şurada bir şey var mı? Pencerede bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey var mı? Yok. Bunları kapatalım. Evet, ipucu ver kardeşim. Neredesin? Nasıl bulacağız seni? Aa, bunu çalıştırıyormuşuz. Aa, anahtar attı Eslem.
Bak ben de onu diyecektim.
Tamam, o bize bir anahtar attı.
Çünkü onun renginde.
Tamam, onun renginde. Onu açtık da. Bunu nasıl açacağız arkadaşım ya?
Onun da bir rengi olmalı.
Onun rengi de şu mikrodalga mı acaba?
Hayır, o mor görmüyor musun?
Ama başka bir şey çıkmadı Eslem.
Olsun bir bakalım.
Bunun içine bir şey atacağız bence.
Hayır,
Ama elimde de hiçbir şey kalmadı kardeşim ya.
bir rengim.
Nerede bu kardeşim ya? Nerede bu kardeşim ya?
Bir şey söyleyeceğim. Ha bak ben buldum.
Ay! Bunu ne yapacağız? Ha, fırına atacağız.
Evet, orada o anahtara dönüşeceğiz.
Orada açacağız. Tamam, çok güzel. O donmuş arkadaşlar. Oradan fırına attık. Onu çözdürdük. Şimdi mavi anahtarımızı elimize alalım kardeşim.
Ben de tam onu diyecektim.
Oh be. Sonunda kardeşim kremamız burada ya.
Bu kadar. Yani bu krema için mi?
Bunu oraya mı vereceğiz? Tamam, çok güzel. Pastamız hazır kardeşim.
Krema için mi bizi bu kadar yordunuz?
Biz ya bu kadar bizi uğraştırdınız ya. Yaşasın. Bir pasta yaptık kardeşim. Evet.
Lezzetli.
İyi.
Bir de üstüne çilek koymuşuz. Evet, seviye bonusunu da aldık kardeşim. Evet, Vlad ve Niki serimiz devam ediyor arkadaşlar. Bu bölümden bu kadar.
İyi.
Esin bir şey söyleyecek misin?
Aa, şurada videoları izleyebilir.
Arkadaşlar sağdan soldan çıkan videolara bakabilirsiniz.
Evet.
Kanalımıza da lütfen abone olun.
Evet, şurada da yuvarlak şey var ya.
Videoya da like atın. Evet.
Şuna basın.
Oradan da bakabilirsiniz. Hepinizi kocaman öpüyoruz.
Tavşanımla gösterdim de.
Kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz kardeşim. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.